Bu evi terk etmek zorunda kalacağım. Benim yüzümden Minahil ve Cevad'ın üzülmelerini istemiyorum. Hayır, bunun olmasına izin veremem. İman'ı yanıma alacağım ve Ali ve Nimra'yı burada bırakabilirim.
Anne? Anne nereye gidiyorsun?
Nimra, Ali'ye iyi bak, tamam mı?
Ama anne nereye gidiyorsun?
Gitmek zorundayım.
O zaman seninle geleceğim.
Hayır Nimra. Hayır, lütfen.
Hayır anne, seninle geleceğim.
Nimra, inatçılık etme. Benimle gelemezsin. Okulun var ve her şey burada.
Hayır anne, ben okumak istemiyorum. Seninle gelmek istiyorum.
Nimra, sana söyledim değil mi? İnatçılık etme.
Hayır anne.
Benden sonra gelmeye kalkma, tamam mı?
Anne. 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 Anne.
Ne oldu Nimra?
Annem bizi terk etti ve gitti.
Annen sizi terk mi etti? Nasıl yani?
Ne yaptıysam onu durduramadım.
Hayır canım, bir rüya görmüş olmalısın. O odasında.
Hayır, onu durdurdum ama evden çıktı gitti.
Tamam gel. Sana onun nerede olduğunu göstereyim. Hadi gel benimle. Gördün mü? Annen odasında.
Teyze, annemle yatabilir miyim?
Tabii git canım.
Tanrı'ya şükürler olsun. Bu sadece bir rüyaydı.
Nimra? Ne oldu canım?
Anne, seni rüyamda gördüm. Beni ve Ali'yi terk edip gidiyordun.
Sizi neden terk edeyim?
Bana söz ver. Beni asla terk etmeyeceksin.
Söz veriyorum canım. Sizi asla yalnız bırakmayacağım. Hadi gel yanımda yat.
Utanmazlar. Sizden kendi çıkarım için para istemiyorum ki ben. Rahel adına bir şeyler yapmak zorundayım. Hiçbir şey olmasa bile mahallenin fakir çocuklarına ruhunun huzur içinde yatması için pirinç şeker dağıtabilirim.
Abim gitti anne. Onun ruhu için dua etmeyi bırak artık. Bizim ruhumuz için dua et. Sana yalvarıyorum. Ellerime bak lütfen. Tekrar tekrar para isteyip beni utandırma ne olursun. Lütfen anne, sana yalvarıyorum.
Paran yok değil mi? O zaman buradan defol. İşe yaramaz adamın tekisin. Hayatta sahip olmak istediğin eğlence ne olursa olsun yaptın. Şimdi burada çalışacak, para kazanacak, kendini hırpalayarak bizi besleyeceksin.
Bir insan ne kadar zengin olursa olsun maaşını ayın ilk gününde alır ve maaşını karısına veya annesine verir. Bunu biliyorsun. Abim cesur biriydi. Ondan ne zaman para isteseniz sizin için gider bulurdu. Ama ben onun gibi değilim. Benim hiçbir şeyim yok. Abim bu dünyayı terk etti. Bunu aklına yazman gerekiyor. Bu yüzden bu alışkanlıklarını da değiştirmen gerekiyor. Anlıyor musun beni? Anlıyorsun öyle değil mi anne? Beni daha fazla kızdırma lütfen.
Bak, şunu görüyor musunuz? Bana karşılık veriyor.
Maaşımı daha alamadım. Aldığım zaman sana sadaka vermeyi düşünürüz, merak etme.
İşiniz bitti mi? Boş yere konuşmalarınız faydalı oldu mu bari?
Ona ne söyleyeceğim? Nasıl yüzleşeceğim? Oğlumun adına sadaka bile veremiyorum.
Endişelenme anne. Sana hesap sormaya gelmez nasılsa.
Bugün benim doğum günüm. Bugün benim doğum günüm. Hadi şarkı söyle.
Bunu kimin için satın aldın?
Senin için anne, bugün senin doğum günün.
Yalan. Karın için getirmiş olmalısın. Şimdi beni mutlu etmek için getirdiğini söylüyorsun.
Anne sen benim birinci önceliğimsin. Herkes ikinci olur yanında. Anneniz mutlu olduğunda Tanrı'nın sizinle mutlu olduğunu söylerler. Doğum günü kutlu olsun, tamam mı? Mua! Şimdi kes bakalım.
Hadi doğum günün kutlu olsun. Doğum günün kutlu olsun. Doğum günün kutlu olsun anne. Kutlu olsun, kutlu olsun. Hayır, hayır. Evet. Ha, hayır, solla değil, sağla. Hmm. Hmm.
Ah. Oğlum huzur içinde yatsın. Çok itaatkardı. Her zaman saygılı. Her zaman sevecendi. Ve sonra aptalca konuşan Şakil. Evet, o Şakil. Kötü huylu ve dikkatsiz. Aman tanrım. <laughs> Neden böyle?
Parayı nerede sakladığını bilmiyorum. Bul Saiza, bulmaya çalış. Eğer Şakel onu bulursa...
Bak Cevat. Sadece annene ya da Minahil'e değil, kendine de yalan söylüyorsun. Sen böyle biri değilsin.
Ben hala Cevat'ım dostum. Ama daha önce hiç böyle bir durumla karşılaşmadım. Biliyorsun işte, Minahil'le evlenemem ben.
Biliyorum. Aynı zamanda aşkından deli olduğun kişinin çocuk sahibi olduğunu da biliyorum. Ve kimse onun şimdi nerede olduğunu bile bilmiyor ha?
O benim evimde.
Ne? Adı neydi?
Sara.
Sara senin evinde mi?
Doğru. Sana başıma gelenlerle ilgili tüm detayları anlatacağım, merak etme.
İşte çayın.
Uzun ve mutlu yaşa. Sağ ol.
Anne, neden yeniden evlenmedin?
Bunu yapmak için daha delirmedim.
Neden delilik olsun? Birçok insan bunu yapar.
Yakında iyi bir teklif alman için dua ediyorum. Ve seni mümkün olan en kısa sürede evlendirmek istiyorum.
İyi evlere iyi teklifler gelir.
Ne demek istiyorsun? Evimiz iyi değil mi?
Buna iyi denmez. Evimiz o kadar küçük ki başlamadan bitiyor. Antika mobilyalarla döşenmiş iki eski oda. Tüm maaşımız aylık elektrik, su ve gaz faturalarına gidiyor. Anne, iyi evler.
Tamam. Tanrı'nın bereketinden umutsuz olmamalıyız. Herkes içindir.
Bu arada Tanrı Sara ve çocuklarına yaşayacakları bir yer vermiş olmalı. Yani umarım sokaklarda yaşamıyorlardır.
Tanrı korusun. O çok hoş bir kız. Ne olmuş olabilir ve nasıl olmuş olabilir bilmiyorum.
Ne olursa olsun Raziye teyzenin tüm durum hakkında yalan söylediğini biliyorum.
Evet. Hey, bak kapıda kim var?
Bakıyorum.
Merhaba.
Merhaba. Sen...
Evet o gün konuşmamız yarım kaldı. Bu yüzden rahatsız ettim.
Evet aslında...
Lütfen, sadece 2 dakika.
İçeri gir.
Öyle mi?
Öyle mi?
Ne düşündün ki?
Hiçbir şey anlamıyorum ki.
Yabancı bir dilde mi konuşuyorum ben?
Tamam, üzülme. Sen en iyi arkadaşımsın. Sana güveniyorum. Bu yüzden seninle her şeyi paylaştım zaten, farkında mısın?
Eğer durum buysa söylediklerimi çok iyi dinle. Her şeyden önce Sara ile sık sık dışarı çıkma. Aslında mümkünse onun yanında hiçbir yerde hiçbir şekilde görünmemelisin. İkincisi, mümkün olan en kısa sürede evlenmenizi sağlamak için annenle konuşmalısın. Göreceksin, her şey yoluna girecek. Cevat, Cevat, Cevat dinle beni.
Bak, sana bildiğim her şeyi anlattım. Bundan daha fazlasını bilmiyorum. Doğruyu söylemek gerekirse Sara'ya karşı bu kadar kötü davrandıklarını hiç bilmiyordum. Bu arada sen neden bunları öğrenmek istiyorsun?
Aslında kuzenim Şakel'le nişanlandı. Buraya onlar hakkında araştırma yapmaya gelmiştim. Sara bana çocukların ders almak için evinize geldiğini söyledi. Ben de düşündüm ki belki bana rehberlik edersin.
O nişanlandı. Ve sen şimdi onun için araştırma mı yapıyorsun? Demek istediğim, bunu nişandan önce yapmalıydın.
Evet, aslında bu olaydan sonra korktum.
Bu arada kuzenin adı ne?
Sabah. Adı Sabah.
Onun adı o kadar güzel ki o da adı gibi güzel olmalı.
Evet, tabii.
Ne oldu? Yanlış bir şey mi söyledin? Yoksa Raziye ile olan ilişkilerimizi daha da kötüleştirebiliriz.
Hayır anne, üzülme. Hiçbir şey söylemedim. Kapıyı kapatıp geleceğim.
Anne! Anne!
<laughs> Nasılsınız?
Biliyorsun, Minahil teyze bizi kayıt için bir okula götürdü. Bu okul çok büyük ama ücreti çok fazla. Bunu karşılayabilecek misin? Ne yapacağız şimdi?
Haklısın canım. Bu ücreti ben asla ödeyemem. Çok üzgünüm.
Anne, tamam, Minahil teyzeye bizi bir devlet okuluna kaydettirmesini söyle.
Hangi okuldan söz ediyormuşsun bakalım?
Anneme bizi okula götürdüğünü söylüyordum. Ama annem bana o okulun ücretini asla ödeyemeyeceğimizi söyledi.
Neler diyorsun öyle? Sen git ve bir şeyler ye istersen.
Sara, burası senin arkadaşının evi. Ve ben de onun müstakbel karısıyım. Çocuklarla böyle konuşmamalısın.
Teşekkür ederim.
Sara, aa, neden ağlıyorsun? Bir şey mi oldu?
Ağlamıyorum ben. Sadece sizin bana yaptığınız tüm iyilikleri karşılığını ödeyemeyeceğim diye üzülüyorum.
Hangi aptal sana iyilik yaptığımı söyledi ki böyle?
<laughs> Ne dersen de. Ama siz benim için ne yaptıysanız bu sevginin borcunu asla ödeyemem.
<sighs> Gel otur şöyle. Otur hadi. Dinle beni. Ben küçükken ailemi kaybettim. Sadiye teyze beni büyüttü. Ve yetim olduğumu hissetmeme bir an olsun bile asla izin vermedi. Ve sen de bu konuda tıpkı bana benziyorsun. Benim gibi görünüyorsun tıpkı. Başka hiçbir şey yok.
Tüm bunların, her şeyin karşılığını nasıl vereceğim? İnanın bilemiyorum. Çok teşekkür ederim size.
Pekala, bir şey yapalım o zaman. Gel arkadaş olalım. Tamam mı? Yani şimdi arkadaşız. Ve arkadaşlar arasında iyilik yok. Eğer gelecekte bir daha böyle bir şey söylersen sana çok kızacağım. Güzel. Alo. Ben iyiyim, sen nasılsın?
İyiyim Minahil. Ama beni çok dikkatli dinle. Yoksa hayatın hiç iyi olmayacak.
Ne demek istiyorsun?
Minahil evinde bir kız var, Sara.
Evet.
Minahil o Cevad'ın arkadaşıydı, sınıftan arkadaşı.
Aa, birazdan geliyorum. Evet.
Evet, ben bunu zaten biliyorum.
Evet ama Cevad'ın ondan hoşlandığını bilmiyorsundur tabii.
Böyle boş konuşma lütfen.
Sana doğruyu söylüyorum. Kızı evinde tutma ve mümkün olan en kısa sürede kurtul. Aksi takdirde çok büyük bir sorun olacak.